Arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Bu karakteri ben ürettim. Özelliklerini söylüyorum. Ee, özelliğinin biri ee, şu görüyorsunuz kırmızı pençeleriyle e, kafa kafayı kopardı. E, e, adamı adamla dövüşüp havaya uçurabiliyor. Hulk gibi kaslı <laughs> olabiliyor. Kan olup insanın ağzının içine girebiliyor. Ee, özellikleri söylüyorum. Beş özellik. Iş, ışın, ışınla ins, insanı yere yatırabiliyor. Ee, o kanla içeri girince o kanda zehir var. İnsanı bayıltıyor, öldürüyor, bir şey yapıyor. İsmi bunun Korkunç Darius. Bak bunlar ne söyleyeyim mi? Bu bir sarı kanat. Bu bir siyah kırmızılı pençe. Bu bir balta kes, balta bıçağı. Bu bir yürürken etrafından çıkan altın ateş suyu. Şu ise mavi ateş bacaklar. Arkadaşlar şu emojiyi ise ben yapıştırdım. Çılgın suratlar. <laughs> Komik değil mi arkadaşlar? Şu benim aklıma nereden geldi acaba? Hmm. Bu bana bir dinozordan geldi. Tanıyorsunuz, R ile başlıyor, S ile bitiyor. Böyle bir oyundan aklıma geldi. T ile başlıyor. Bu ile bitiyor. Bir tane karakter var. Böyle küçük pençeli. Ondan aklıma geldi. Kendim karakter yarattım ama onlara benzer. Biraz film karakterlerine benziyor. Şu mesela şey, şunun kafası ayıp bir şeye benziyor. Ayıp bir şeydi, unuttum neydi. Biliyorum da söylemeyeyim, ayıp.